İyi akşamlar. Maçla ilgili şunu söyleyeyim. Öncelikle tabii kazandığımız için çok mutluyuz. Zor bir periyodun içerisinden geçiyoruz. Önümüzde de çok zorlu haftalar var. Özellikle böyle bir ortamda bu kadar eksik oyuncuya rağmen yerine oynayan arkadaşlarımızın çok iyi mücadele etmesi, çok iyi performans göstermesi bizi çok mutlu etti. İlerisi için çok önemli bir galibiyet aldığımızı düşünüyorum. En azından önümüzde biraz daha mutlu bir şekilde, biraz daha umutlu bir şekilde önümüze bakabiliyoruz. Özellikle ilk 45 dakikalık oyunu gördükten sonra ya bunu artık hissedebiliyoruz. Yani biraz performansımızı daha da yukarıya çıkartabilirsek iyi yerlere gelebiliriz diye düşünüyorum. Zor bir oyun oldu. Güçlü bir takıma karşı oynadık. Gerçekten iyi oyuncuları olan güçlü bir takım Başakşehir. Kazandığımız için çok mutluyuz. Öncelikle onu söyleyeyim. Oyunsal anlamda tabii ki eksiklerimiz var. İkinci yarı 15-20 dakikalık bölümde baskı yedik. Bunu zaten bekliyorduk, böyle bir baskıyı. Onun devre arasında onun çıkışını da konuşmuştuk ama çok çıkamadık o baskıdan. Son bölümde 3-0'dan sonra oyun çok kolay olabilirdi bizim için ama maalesef oyuncularımız oyun bitti zannedip çok rahat tavır alınca sahada hiç olmaması gereken iki tane gol yedik ama böyle maçlarda maalesef oluyor böyle şeyler. Bunu iyisiyle kötüsüyle bunu hemen unutup önümüzdeki haftaya derbiye hazırlanmak istiyoruz bir an evvel. O da çünkü bayağı bir zor maç olacak gibi görünüyor haftaya.
Hocam sorulara geçelim. Sözcü gazetesinden Ali Aydın. Milli arada çok eksik vardı. Çalışarak hazırlandınız. Bu süreç sizin için sıkıntılı geçti. Bu maça oyuncuları nasıl motive ettiniz? Bugün istediğiniz Beşiktaş ruhu sahada mıydı?
Yani ilk 45 dakikalık bölümde istediğimiz ruh sahadaydı. 2-0'lık bir skor, tamamen oyuna hükmeden bir Beşiktaş. Oyuncularımızın 11'i de oynayan oyuncuların hepsi maksimum konsantre. Çok iyi performans sergilediler, koştular, mücadele ettiler. İkinci yarı tabii bazen işler değişiyor. Normal öndeyiz 2-0, bir baskı yiyebiliyoruz ama o baskıyı da kırdık son 20 dakikalık bölümde. Çok zor bir maç son bölümde olduğunu düşünmüyorum. İki tane çok basit gol yedik. <clears throat> Bu seviyede olmaması gereken şeyler bunlar. Rahatlık futbolda çok sorunlu bir durum. Yani çok fazla rahat olmamak lazım. İşte rahat olduğun zaman son bölümde başımıza geleni hepimiz gördük. İnşallah bir daha böyle bir şey olmaz. Valla 2 haftadır 10 kişiyle antrenman yapıyoruz, onu söyleyeyim. Milli maç arası bize yaramadı. Oyuncularımız hastalandı. 10 kişiyle antrenman yapıyoruz. Hatta sürekli geçen gün 16-17 kişi olunca antrenman biraz biz de şaşırdık. Ne oldu, bizim takım kalabalıklaştı <laughs> falan diye.
O yüzden <clears throat> kolay değil. Oyuncular açısından da kolay değil. Bizim açımızdan da kolay, kolay değil. Bütün futbol ailesi, tüm ülke, hatta tüm dünya çok zor bir süreçten geçiyor. Biz de bu sürecin içerisinde elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. İşte bazen iyi oluyor, bazen olmuyor, bazen sonuçlar iyi oluyor. Ama yavaş yavaş istediğimiz tempoyu yakalayacağız gibi görünüyor. Eksik oyuncularımız gelirse fizik gücü çok geride olan oyuncularımız var şu anda. İşte N'Koudou aylardır yok. İşte Gökhan yaklaşık 3 haftadır falan Gökhan'da antrenman yapmıyordu. Onları son 15-20 dakikada oyuna aldık. Adem yeni yeni biraz antrenman yapmaya başladı. O da biliyorsunuz Mart'tan beri, Covid olduğundan beri sezon başı hep sakattı. Yeni yeni toparlanmaya başladı. Yavaş yavaş bir takım olacağız gibi görünüyor. Bunun için çalışıyoruz. İnşallah bugünkü galibiyetten sonra umutlarımız daha da arttı.
Sabah gazetesinden Ogün Şahinoğlu, Rıdvan ve Utku'nun performansı gelecek maçlarda ilk 11 tercihinizi değiştirecek mi? Rıdvan bir sakatlık yaşadı ve oyundan çıkmak zorunda kaldı. Durumu nedir?
Rıdvan'ın sakatlığını tam bilmiyorum. Onu yarın herhalde netleşir, doktorla konuşuruz ama bizim kadromuzda olan her oyuncu ilk 11'de oynayabilir. Ve hepsi de bunun farkında. Yeter ki dedi istediğimizi yapsınlar. Yeter ki Beşiktaş'ın futbolcusu nasıl oynamalı, sahada ne yapmalı, onun farkında olsunlar yeter. Yoksa bizim bütün oyuncularımız oynamaya hazırlar ve şunu söyleyeyim. <clears throat> Hepsini oynattık şu ana kadar. Şu ana kadar oynamayan hiçbir oyuncumuz yok kadromuzda. Hepsini ilk 11 oynattık. Kendi performansları oyuncuların kendi geleceğini belirler. Yani bizim istediğimiz performansı sahada sergilerse, bizim istediğimiz değil, camianın istediği, Beşiktaşlıların istediği, camiamızın istediği performansı sergilersen oynarsın. Yoksa onu sergilemiyorsan, sahaya çıkıp hiçbir şey yapmıyorsan o zaman oynamayı da beklemeyeceksin. Maalesef bu oyun böyle bir oyun. Yani bazen işler iyi gidiyor, bazen kötü gidiyor, bazen suçlu hoca oluyor, bazen oyuncular oluyor ama bu oyun çok zor bir oyun. Konsantre olmak zorundasın, mücadele etmek zorundasın, koşmak zorundasın. En sonunda da camiaya maç kazandırmak zorundasın. Bunu yaparsan bir sorun yok. Bunları yapmazsan doğal olarak sorun yaşayacağız.
Hocam İsmail Er, Hürriyet gazetesinden, Beşiktaş sezon başından bu yana en iyi futbolunu oynadı. Trabzon maçını unutmayalım. Bu kadar eksiğe rağmen nasıl başardınız demiş.
Yani oyuncularımızı iyi konsantre ettiğimizi düşünüyorum. Maçın önemine, bu tür zor maçların nasıl oynanması gerektiğine oyuncularımızı çok iyi hazırladık. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Çünkü özellikle oyunun başlangıcı ve devamında 45 dakikalık bölümde oyuncularımızın çok iyi hazırlandığı ve çok iyi konsantre olduğu oyunsal anlamda çok net bir şekilde ortaya çıktı. Ha, bazen maçların 90 dakikasında zaten öyle oyun oynama imkanı yok tamamında. Bazen inişler çıkışlar olabiliyor. İkinci yarı inişler çıkışlar oldu ama ben çok zor, zor bir müsabaka olduğunu düşünmüyorum ikinci yarı. Yani biraz bocalama oldu. Bu her takımda olabilir. Geriye düşen her takım doğal olarak baskı yapmaya çalışıyor. O baskıdan çıkarsan işler çok daha kolay olur ama 15-20 dakikalık bölümde O baskıdan çıkamadık. Bu da bize biraz sıkıntı yarattı. Sonra rahatladık. Oyun istediğimiz gibi oldu. Bu sefer de rahatlıktan iki tane gol yedik. <laughs> Maçlarda böyle şeyler oluyor. İnşallah bir daha olmaz. İyi akşamlar.
Hocam bir iki soru daha var ama sonra tamam.